Bugün de aynı devam ediyor. Bu hizmeti omuzlayan Kur'an ehli evlatlarımız, velilerimiz, hayır sahiplerimiz inşallah burada olduğu gibi kıyamet gününde de Kur'an'ın şefaatine mazhar olmayı Allah cümlemize nasip eylesin. Ha şimdi Kur'an yolunda hizmet edenle etmeyen ne olabilir? Kur'an'ı benimseyen insanlar Kur'an'ın gösterdiği hak yoldan ayrılmazlar. Gayri ahlaki, gayri meşru olan şeylerden uzak kalırlar. En güzel şeyleri Cenab-ı Hakk'ın sevdiği ve gösterdiği hak yoldan ayrılmazlar. Kur'an-ı Kerim'i ezberleyen kişiler melaikeler gibidir diyor Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam. Yani kiram, yani Cebrail hükmündedir diyorlar. Bu mertebe, bu güzellik kime verilir Allah aşkına ya? Melekler nispetinde, melekler mertebesindedir diyor hafızlar. Hafız olmakla hafız ölmek farklı şeylerdir. Herkes hafız olabilir ama hafız olarak ölmek nasip eylesin Allah. Kur'an-ı Kerim'i hıfzetmek kolay bir şey değil aziz kardeşlerim. Kelime kelime ezberlemek, onu muhafaza etmek, onu kafaya almak, uykudan yoksun olmak, sıhhattan yoksun olmak, gece gündüz çalışmak kolay bir iş değil. Onun için hafızlara hürmet edilmesi lazım. Bizim küçüklüğümüzde hafızlık şöyle dursun, Kur'an-ı Kerim'i elimize almak bile yasaktı, yasak. Yasaktı aziz kardeşlerim. Ben bir hatıramı anlatayım da siz de anlayın. Biz 7 yaşında, 6-7 yaşında bir köyde Kur'an kursuna gittik. O Kur'an kursunda okurken devamlı suretle gözcü koyardık, gözcü. Yani jandarma geliyor mu? Eğer jandarma gelirse kaçardık. Arkadaşlardan birisi dedi ki, arkadaş bizim köy tarafından jandarma geliyor. Bize haber verildi. O köyün çocukları arka taraftan kaçtılar. Biz orada kaldık. Hocamız dedi ki bize, oğlum ahşap tavan, tavanın üstüne çıkın da orada siz muhafaza altına alın kendinizi. Tavana çıktık. Merdiven vardı. Jandarmalar odaya geldiler okuduğumuz yere. Titriyoruz. Kaç yaşındayız? 6-7 yaşında. Nefes alma yok aziz kardeşlerim, nefes alma yok. Böyle dizüstü oturduk tavanda, tahta tavanda. Nefes almıyoruz. Neden? Eğer bizim orada saklandığımızı duyarlarsa hocamızı alırlar, kelepçelerler, götürürler, ceza verirler. Biz hem kendimizi düşündük, Hem hocamızı düşündük. Kur'an ile yetişen nesil, Kur'an ile okuyan bir nesil, Kur'an ile gönül taşıyan bir nesil, herkesi kendi gibi bilir, Kur'an gibi bilir. Biz öyle yetiştik, şu anda görüyorsunuz elhamdülillah filizler gibi yetişiyor, çiçekler gibi Kur'an kurslarında öğrencilerimiz var. Buna iftihar edelim, Rabbimize hamdü sena edelim. Ama Kur'an'ın yolundan ayrılmayalım. Hafız olmakla değil, hafız ölmekle inşallah nasip eder Yüce Rabbimiz. Kur'an ile yetişen bir nesil ecdadımıza bakıyoruz. Ecdadımıza bakıyoruz, ehl-i suffaya bakıyoruz. Yani bir gün Mus'ab bin el-Aş Kur'an-ı Kerim okurken Resulullah Efendimizle Hazreti Ayşe Validemiz gece Kur'an dinlemişler. Mus'ab bin el diyor ki, eğer ya Resulallah senin benim evimin önüne gelip de beni dinlediğini bilseydim daha güzel okurdum. Abdullah İbni Mesud bir gün evine Mescid-i Nebi'ye geç kalmış. Hazreti Ayşe Validemiz diyor ki, ya Resulallah neden geç kaldınız? Diyor ki, Abdullah İbni Mesud Kur'an okuyordu, Kur'an. Melekler indi, Kur'an dinliyorlardı. O meleklerin yanından ben nasıl ayrılayım diyor. Kur'an'ı melekler de dinler, sadece şeytan dinlemez. Şeytan insanları aldatmak için büyük bir düşmandır biliyorsunuz. Ama melekler de dinler, insanlar da dinler. Bu Kur'an'ın bugün şu çocuklarımızın şu cübbeyi giymeleri, sarıkları giymeleri Resulullah Efendimiz'i temsil etmektedirler. Bu şereftir, büyüklüktür bu. Kur'an ile yetişen ehl-i suffe ile başlayıp bugüne kadar bu Kur'an'a hizmet edenlerden Allah razı olsun. Bakınız bugün 29 Mayıs 1900 kaç? 2012 değil mi? İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Muhammed Han. Fatih Muhammed Han, Fatih İstanbul'u fethetmeden önce yetişmesini biliyorsunuz. 8 yaşında ne yapıyor? 8 yaşında Amasya valisi. 12 yaşında saltanata geçiyor. Saltanata geçtikten sonra ne oluyor? Haçlılar hücuma geçiyor. Diyorlar ki İstanbul'un padişahın makamına bir çocuk oturmuş. Ne yapalım? Biz fırsat, hemen bunu harekete geçirelim, canlandıralım diyorlar. Fatih Sultan Muhammed Han bunu duyunca babasına mektup yazıyor. Nereye? Manisa'ya. Diyor ki baba, Derhal İstanbul'a gel. Oğlum sen padişahsın artık, görevin bu. Padişahsın sen, seni vekil yaptım. Ben padişahysam sana emrediyorum, geleceksin. Ve babası geliyor biliyorsun, haç seferleri şey yapıyor. Yani şu var, Fatih'in içinde Kur'an ruhu var, peygamber aşkı var. İstanbul fethedilmeden önceki bir defa hadiseleri düşünmemiz lazım aziz kardeşlerim. Şimdi İstanbul'da güzel güzel yaşıyoruz, güzel güzel yiyoruz, güzel güzel oturuyoruz ama Fatih nasıl bir insandı? Nasıl yetişmiş, kim yetiştirmiş, hangi ruhla yetiştirmiş, hangi inançla yetişmiş, onun ruhuna bakıyoruz. Fatih Sultan Muhammed Han 20 yaşında, 19 yaşında geçti, İstanbul'u fethetti ama İstanbul'u fethetmeden kendini fethetti, kendini, kalbini fethetti. Muhammed aşkıyla yandı, Kur'an sevdasıyla yandı, İstanbul muhakkak fethedilecek dedi. Nasıl fethetti? Topları kendi döktü. Biliyor musunuz, Edirne'den bir top 40 çift öküzle geliyor. Her topun etrafında sağında ve solunda 100'er kişi muhafaza var. İstanbul'da böyle topları döktükten geldikten sonra bile Rumeli Hisarı'nı yaptırdı biliyorsun 4 ayda. Rumeli Hisarı'nı yaparken bir hadise vardır aziz kardeşlerim. 10.000 işçi, 1000 usta çalışıyor İstanbul'un bu surlarında. Bu ustaların içerisinde 10-12 yaşında bir kız çocuğu eline ibrik almış, ibrik. Oradaki ustalara su dağıtıyor, yeteri kadar olmasa dahi. Fatih'in dikkatini çekiyor. Bu kız çocuğu niye burada elinde ibrik diyor. Mimarı çağırıyor, diyor ki bu çocuğun işi ne burada? Çağırtıyor. Yanına geliyor. Kızım senin ne işin var burada diyor. Amca diyor, padişah olduğunu bilmiyor ki. Amca diyor, ben burada niye duruyorum biliyor musun, niye geldim? Babam benim yatakta yatıyor hasta. İstanbul fethedilecekmiş. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi varmış. Onu fetheden kumandan ve asker çok mübarek bir askermiş. Benim babam iştirak edemedi bu hizmete. Dedi ki kızım ben gidemiyorum. Ne olur benim adıma sen su dağıt da bu sevaptan hissedar olalım. Aziz kardeşlerim, İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Muhammed bu ruhla İstanbul'u fethetti. İstanbul'da bir gün Fatih Sultan Muhammed Han'ın zamanında bir zengin Zekat verecek kimse bulamamış, ağacın üstüne şöyle bir yazı yazmış. Bu fakirin ihtiyacıdır diyor. Bunu alan fakir olması lazım. Bir ay kalıyor orada ve bir ay sonra bir ihtiyaç sahibi onu alıyor. Yani Kur'an ile yetişen insanların yetiştiği devirlere bakıyoruz. Kavga yok. O zamanlarda senede 7-8 hırsızlık olmuyor ya. Bugün evlerimizde en aşağı 3 tane kilit var, kilit. Niçin? Dağdaki affedersin varlıklardan korktuğumuz değil. Bizim gibi insan, bizim gibi gören, bizim gibi yiyen, bizim gibi gezen insanlardan korkuyoruz. Neden?